Merhabalar dostlar, sıradaki hissemiz Petkim Petrokimya Holding. Arkadaşlar Petkim'e baktığımız zaman en son ne zaman değerlendirmişiz? 20 Şubat'ta, yaklaşık olarak kaç gün önce? 2 hafta önce falan arkadaşlar. Bakalım nedir ne değildir diye hemen Petkim bulmaya çalıştım. Tam da burada değerlendirmişiz. Bakın burada herhangi bir direnç belirtmemişiz o zaman, çünkü belli bir direncimiz yok. Peki yeni bir direnç oluşum aşamasına geldik mi? Tabii ki geldik. Yükselemediği bölge 17.82 ve yakın olan da arkadaşlar şurada 17.28 ama çok da bunu kale almayacağım. Şimdi hisseler arkadaşlar bakın siyah trend çizgisi bizim için önemli ve şu anda altına bir sarkma yaşamış. Yani hissede arkadaşlar bir onay alma sırasında bir hafiften aşağı doğru bir istisna mı yapmış yapmamış mı? Önümüzdeki günlerde göreceğiz ama şu aşamada hani gidişat da pek parlak değil gibi gözüküyor trend çizgisi bazında baktığımız zaman. Diğer indikatöre de bakarız, beraber bir değerlendiririz ama görüntü şu aşamada bu şekilde karşımıza çıkıyor. Hissenin aslında geçmişten baktığımız zaman neler gözüküyor ona bir bakalım. Hissemiz güzel bir şekilde arkadaşlar bakın belli bir trend boyunca gidiyor. Hatta şu trendi de adını da koyalım artık. Şöyle baktığımız zaman hemen ışığımızı koyalım. Bunu niye zamanında yapmadık bilmiyorum ama şöyle bir görüntü arkadaşlar. Bizim için daha da basit bir anlaşılabilir hale getirdi durumu. Şimdi bakın şuradaki siyah trend çizgisine kadar gevşeme gayet de normal. Bak iyi bir şey değil. İyi olmadığını söylemiyorum. Normal olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Neden? Yani bunlar sağlıklı olan durumlar. Evet, yani şurası şuradan adam 20'den alan için adam için burada 11 pek sağlıklı bir durum değil. Ama buraya kadar gelmesi normal. Bundan sonraki sıkıntı diyebileceğimiz bir durum ama şu etapta bizim bakacağımız yerler neresi? Bir defa ilk önce desteklerimizi belirleyelim. Ona göre de bir yorum atmaya çalışalım. 14.78 bizim için destek, altında 12.90 arkadaşlar ve onun altında 11.34'te bizim için destek. Direnç olarak da arkadaşlar 17.82, 19.65 ve 21.01 olarak karşımıza çıkıyor. Benim beklentim burada nedir? Açıkçası ben şöyle düşünüyorum. Siyah trend çizgisinin üzerine tutunabildiği sürece yukarı doğru hareket, 21'lere doğru bir hareket kaçınılmaz bir şekilde gelecektir. Ama tek başına tabii gelebilecektir demek çok da yeterli değil arkadaşlar. Yani bunu bir hacimle desteklenmesi lazım. Realite var. Yani neticede birileri para sokmadan buraya hacim artmadan bu iş olur mu? Olmaz tabii ki. Yani şu bir en büyük göstergemiz arkadaşlar. Burayı da özellikle tembihleyelim. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman hisse hala düşüş trendinden kurtulmuş değil. Bunu özellikle belirtmek isterim. Fakat son günlere baktığımız zaman hisse arkadaşlar yukarı doğru bir alt sınırda, Ichimoku bulutunun alt sınırında yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmeye çalışıyor. Bu da bizim için olumlu, yani ileri için olumlu bir mesaj veriyor, gösteriyor arkadaşlar. En azından olumsuz bir mesaj vermiyor diyelim, öyle diyelim. Ama neticede Ichimoku bulutu şu aşamada yükseliş trendini desteklemeyecek vaziyette, düşüş trendini gösterir vaziyette kıpkırmızı.
Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın orta noktası 15.90. Yani şurası arkadaşlar, tam da şurası. Fiyatımız kaç? 15.84. Bollinger Bandı'nın altında burun farkıyla da kapatsa da arkadaşlar teknik anlamda altında kapatması bizim için pek de hayra alamet bir durum değil. O zaman ne diyoruz? Ichimoku ile Bollinger Bandı şu aşamada olumsuz. Hacme bakalım. Bakın arkadaşlar, tepe noktasındaki hacimimiz tam da şurası. Şöyle 10 günlük hacimden bahsedeceğiz. Tepe noktasındaki hacim 110 milyon lot, fiyat düşüyor. Hacim 126 milyon lota çıkacak. Ortalama hacimden bahsediyorum. Günlük hacimden değil. Fiyat düşüyor, hacim yükseliyor. Birbirine zıt arkadaşlar. Yani Petkim'de hem Ichimoku hem Bollinger hem de hacim şu andaki parametrelere göre olumsuz yükseliş trendini desteklemiyor. Ve gelelim indeks bilgisayar sistemleri ve sanayi ticaret AŞ'ye. İndekse baktığımız zaman arkadaşlar en son ne zaman değerlendirmişiz? 16 Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki 16 Şubat'tan beri neler olmuş ki 16 Şubat Cumartesi Pazar'a mı denk geliyor? Ondan da emin değilim. Evet arkadaşlar, 16 Şubat burası. Buradaki baktığımız zaman direncimiz o zaman yeni bir direnç belirleyemediğimiz için 22.75 indeks bilgisayar için. Peki yeni bir direnç belirleyebilir miyiz? Tabii ki yükselemediği bölge bizim için direnç olduğu için arkadaşlar bir defa şurayı 19.27 direnç olarak kabul edeceğiz. Akabinde de 16.68'de destek olarak kabul edeceğiz. Yakında şunu da yapmak lazım. Evet, bir de 15.39'da destek olarak kabul edeceğiz arkadaşlar. Bunlar bizim takip etmemiz gereken noktalar diye düşünüyorum. Açısı hissede bir düşüş trendini kırma diye durum şu anda söz konusu. Bakalım hemen şöyle arkadaşlar. Çok da açıkçası söz konusu değil. Hatta ikinci tepe ile üçüncü tepe arasındaki çizgi çizdiğimizde de yine arkadaşlar çok da böyle olumlu bir matah bir görüntü yok. Yani siyah trend çizgisinin üzerine atmadığı sürece burada herhangi bir şu aşamada bir yükseliş trendinden bahsetmek çok da mümkün değil diye düşünüyorum arkadaşlar. Görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Peki dirençlerimize bakalım. 19.20, 22.75, 16.68, 15.44, pardon 19.20 ve 22.75 direnç. Destek olarak da 16.68, 15.44, 14.32, 13.75'te destek olarak karşımıza çıktı. Ichimoku Bollinger ve Hacı Nokta değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz, yükseliş trendini desteklemiyor rahatlıkla söyleyebiliriz ama burada bakacağımız ne var arkadaşlar? Burada bakacağımız bir defa yukarı yönlü bir hareket arkadaşlar. Yani yukarı yönlü bir hareket alt sınırda olması bizim için olumluya doğru gitme ihtimalini arttırıyor. Hatta yön değişikliği, trend değişikliğinin de kapısını aralıyor. Onu da söylemekte fayda var ama teknik anlamda olumsuz ama ileriki günler için şurası bizim için olumlu mesajlar veriyor. Bunu da takip etmekte fayda var. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın orta noktası 16.72, fiyatımız 18.30. Yani şurayı da arkadaşlar bakın buradan onayını da almış. Gelmiş 20 günlük ortalama üzerine çıkmış. Gelmiş tekrar vurmuş tekrar çıkmış. Hisseler arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket açıkçası kaçınılmaz gibi gözüküyor şu anki şu aşamada baktığımız zaman. Yani hem Ichimoku bulutun alt sınırına baktığımız zaman hem de onayına baktığın zaman kaçınılmaz bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. O zaman ne diyeceğiz? Arkadaşlar Ichimoku olumsuz ama olumluya doğru gidiyor. Bollinger şu aşamada zaten kendi başına olumlu. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken mavi trend çizgisinin üzerine çok fazla çıkarsa bir düzeltme yapar en son yaptığı gibi.
Gelelim hacme. Bakın arkadaşlar şuradaki dip noktasındaki hacimden başlayalım. Hatta şuradaki dipten başlayalım. Buradaki dip noktasındaki 10 günlük ortalama hacmimize baktığımız zaman kaçmış? 3 milyon lotmuş arkadaşlar. Fiyat yükselmiş. Hacim 3 milyon 200 bine çıkmış. Fiyat yükselirken hacmin yükselmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman Bollinger'le hacim olumlu. Ichimoku'da şu aşamada olumlu bir sinyal vermiyor gözüküyor. İleriki günler hariç. Gelelim logo yazılım ve sanayi ticareti arkadaşlar. Logoyu da baktığımız zaman en son 16 Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki 16 Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. 16 Şubat arkadaşlar bakın tam da şurası olarak karşımıza çıktı. Bu bölgedeyken arkadaşlar uzun kırmızıdayken direncimiz 60.46 ve arkadaşlar siyah trend çizgisi, geçmişten gelen siyah trend çizgisi 60.46 ile işimiz bitti. Bunu buradan bir defa silelim. Artık yeni bir direncimiz yok açıkçası. Destek olarak da arkadaşlar biraz yakın mı ona bakacağım ama şimdi destek olarak da karşımıza bir defa 51.65'te aşağıda arkadaşlar şu desteğimiz var gözüküyor. 48.96 bizim için destek noktası. Aşağıda da 43.21'de diğer destek noktası. Direncimiz 67.29, 73.38'de bizim için direnç noktaları olarak karşımıza çıktı. Bunlar takip edilecek noktalar diye söyleyelim. Şimdi burada esas hedeflediğimiz bölge nedir? Siyah trend çizgisi. Siyah trend çizgisinin üzerine 60 mı? 60. Ve arkadaşlar şu anda burayı da direnç olarak kullanıyor. Bakın bunu geçtikten sonra artık yeni hedefimiz karşımıza çıkacak. 73.38 kaçınılmaz bir şekilde önümüze hedef olarak çıkma ihtimali olan yer diye düşünüyorum. Bunları söyledikten sonra trend ve bant alanını da söyledikten sonra arkadaşlar gelelim Ichimoku Bollinger hacim nokta değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada takip etmemiz gereken durum burası olarak karşımıza çıktı. Peki bunun dışına bakacağımız ne var arkadaşlar? Aşağı yönlü bir hareket. Aşağı yönlü harekette arkadaşlar kontrol ettiğimizde hisse bir daralma söz konusu. Daralmadan sonra artık bir duraksamayla beraber aşağı yönlü bir hareket. En azından önümüzdeki günler için arkadaşlar çok da yükseliş için bir hareket beklememek lazım diyor Ichimoku bulutu. Bu Ichimoku bulutuna göre bir değerlendirme ama Ichimoku bulutu kırmızı olumsuz olarak karşımıza çıktı. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası 55 arkadaşlar. Fiyatımız kaç? 62, yaklaşık %15 gibi üzerinde kapatmış. Ve Bollinger bandının arkadaşlar bir üst noktası. Bakın şu mavi bulutun üst noktasının üzerine kıvranıyor. Bu da bizim için takip etmemiz gereken bir durum olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Yani üst noktadan kastım şu arkadaşlar. Bakın şuradaki mavi bulutu görüyorsunuz. Bunun üst tarafı Bollinger bandının üst sınırı arkadaşlar. Bunun üzerine çok fazla çıkarsa aşağı doğru bir düzeltme kaçınılmaz hale geliyor. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Ichimoku olumsuz dedikten sonra Bollinger'e de olumlu diyeceğiz. Neticede hem orta noktanın üzerine hem de yukarı doğru bir hamleyle beraber gerçekleştiriliyor.
Peki gelelim hacme. Bakın dip noktasındaki hacimimiz 708 bin lot. Fiyat yükselmiş, hacim 1.300'e çıkmış. Neredeyse iki kata. Fiyat yükselirken hacmin de yükselmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman diyeceğiz Ichimoku bulutu olumlu, olumsuz arkadaşlar. Bollinger bandı olumlu ve hacim de olumlu olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar Smartech'e, Smart Güneş Enerjilerine. Şimdi Smart Güneş Enerji'ne baktığımız zaman arkadaşlar gayet de güzel. Bakın hisse bir defa ne yaptı? Hisse bir defa arkadaşlar düşeni yukarı doğru kırdı. Hissenin gidişatı gayet de güzel. Onu söylemekte fayda var. Bir onay alması muhtemel olan bir yer var arkadaşlar. 74'e doğru bir çekilip tekrar yukarı hızlı bir şekilde atabilir ki 74, 73 zaten aynı zamanda destek. 74 dediğimde siyah trend çizgisinin bugünkü dokunabileceği yer olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar hisse şu aşamada gayet de güzel bir görüntü yakalıyor. Bakın şu daralma sert bir hareketin habercisi. Biraz sonra bunların hepsine geleceğiz. Şimdi direncimiz arkadaşlar 93.51 direncimiz gayet de güzel çalışmış. Burada bir sıkıntı yok. Akabinde 112 direncimiz, 129 direncimiz ve 143 direncimiz arkadaşlar. Bunlar duraksadığı noktalar ve yükselemediği bölgeler olarak karşımıza çıktı. Destek olarak da baktığımız zaman 55 arkadaşlar, arkasından da 36 da bizim için destek. Yani hisseye arkadaşlar baktığımız zaman ilk halka arzı 7'lerden geldiği nokta 140'lar, yaklaşık 20 kat değer artmış. Nisan'dan bu yana kadar ki arkadaşlar, yani şöyle diyelim 100 bin liranız varsa 2 milyon liralık bir ev alma paranız ortaya çıkmış gözüküyor. Sadece Smartech'te olmuş olsaydı. Görüntü bu şekilde karşımıza çıktı diyelim. Şimdi bundan sonra neler olabilir arkadaşlar, hep beraber şöyle bir kontrol edelim. Şimdi Ichimoku bulutundan başlayalım. Ichimoku bulutuyla devam edelim. Ichimoku bulutu bir defa kırmızı. Kırmızı olması hissenin hala düşüş trendinde olduğunu gösteriyor ama güzel bir tarafı var arkadaşlar. Ne var? Bulut uzun zamandır ilk defa bu kadar daralmış. Ne zamandan beri arkadaşlar? Yaklaşık olarak arkadaşlar hemen şöyle hızlı bakalım. 2-3 aydır ilk defa bu kadar yukarı yönlü bir hareket gerçekleştiriyor gibi gözüküyor. Burası dikkat yukarı yönlü bir harekete meyilli hale geliyor. Burası takip etmemiz gereken bir durum arkadaşlar. Ichimoku bulutu olumsuz ama şu son kısma baktığımız zaman yukarı yönlü bir hareket bizim için takip edilmesi gereken bir duruma karşımıza çıktı diyelim. Ichimoku bulutu olumsuz dedikten sonra şuraya ileride bir olumlu olma ihtimali çıkardıktan sonra gelelim Bollinger bandına. Bollinger bandının orta noktası 7.53. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi ve fiyatımız kaç? Pardon 7.53 değil arkadaşlar, özür dilerim. Hemen şöyle bakın 71.53. Bizim fiyatımız kaç? 88.30. Üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman yani Bollinger bandının üstüne çıkması da güzel. Ama arkadaşlar buradan bir düzeltme artık kaçınılmaz. Az önce söylemiştik, bir onay alması gerekiyor ama şundan dolayı kaçınılmaz diyorum. Bakın şurada Bollinger bandının üstüne doğru çıkması, fazla çıkması her ne kadar son gün bir düzeltme çabası içerisine girmiş olsa da arkadaşlar Onay almak için de yeri de hazır olduğu için yani bir 70'lerin dediğimiz noktalar yani 76'lara 75'lere neyse artık oralara doğru hafiften bir geri çekilme yaşaması bizim için daha sağlıklı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yükseliş açısından daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Neticede Bollinger Bandı olumlu arkadaşlar. Bu sadece benim hafiften bir yorum olarak değerlendirme olarak düşünebilirsiniz. Ichimoku bulutu olumsuz. Dedik daralma yukarıya doğru artışını arttırıyor. Bollinger Bandı olumlu ve hacim, bak hacim çok güzel. 10 günlük ortalama hacme baktığımız zaman dip noktası 67, tepe noktasına baktığımız zaman 88. Fiyat yükselirken hacim de yükselmiş. Bu da bizim için olumlu, yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve gelelim bir de MACD indikatörüne bakalım. MACD indikatörünü zaten büyük ihtimalle almıştır, başına gitmiştir. Evet arkadaşlar, pozitif bölgeye girmiş ve arkasında 26 günlük üstel ortalamayı çağırıyor kırmızı olanı. Kendisi 12 günlük üstel ortalama mavi çizgimiz. Bu yukarıya atmış. Bunda herhangi ciddi bir sıkıntı yok. Güzel gidiyor. Kırmızı çizgimiz de gayet güzel gidiyor. Olumlu olarak karşımızda durdu diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Çelebi'ye, Çelebi Hava Servisi AŞ'ye. Çelebi'ye de baktığımız zaman en son 17 Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki 17 Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle bir bakalım. 17 Şubat arkadaşlar tam olarak da hemen şöyle bakalım. 17 Şubat. Bakın tam da üzerine şuradayken arkadaşlar burada bir düşeni kırma diye durum söz konusu olma ihtimali varmış. Bakın onayını da almış diyebileceğimiz bu durumdan yukarı doğru gidişat gayet de güzel. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Direncimiz 550. Şimdi destek olarak da karşımıza arkadaşlar şurada 4 gündür düşemediği bölge 487 bizim için destek olarak karşına, hatta 5. gün dediğimiz 1, 2, 3, 4, 5. günde arkadaşlar düşemediği bölge 487 bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıda arkadaşlar seansın kapalı olduğu dönemde olsa da 433 de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıda da 398 desteğimiz var. Şimdi bu arkadaşlar düşeni kırmış ama bizim sadece bu yetmiyor. Bakın bu gerek şart olanlardan bir tanesi ama yeter şart değil. Şimdi burada baktığımız zaman arkadaşlar bunun da hacimle desteklenmesi lazım. Onu da biraz sonra beraber değerlendiririz o zaman. Genel görüntüyü böyle dedikten sonra hemen direnç ve destekleri tekrarlayalım. 550, 635, 775 bizim için direnç. Destek olarak da 487, 433 ve 398 de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkan bölgeler diye söyleyebiliriz. Bunun dışında neler var? Şöyle hızlıca bir kontrol edelim. Baktığımız zaman Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için olumsuz arkadaşlar. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Burası bizim takip edebileceğimiz bir nokta olarak da düşünebiliriz. Peki bunun dışında baktığımız zaman arkadaşlar Ichimoku'yu olumsuz dedikten sonra hemen şu alt tarafa bir kontrol edelim. Alt tarafa baktığımız zaman arkadaşlar aşağıdan yukarıya doğru bir hamle var gözüküyor. Bu hamleye baktığımız zaman evet bir önümüzdeki dönemde bir hareket olma ihtimalini var gösterebilir. Çünkü şu daralma ve yön arkadaşlar bizim için ileriki günler için umut ışığı yakıyor pozisyonuna getiriyor bizi. Ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu şu aşamada olumsuz ama alttan yukarı doğru bir daralma yapması bizim için ufak da olsa bir şey ifade edebilir diye düşünüyoruz.
Hemen hacme baktığımız zaman, Bollinger Bandı'na baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta noktası kaç? 501.29. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi 501.29. Üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Şu anda gördüğüm kadarıyla. Burada da olumlu arkadaşlar. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Güzel bir tarafı da arkadaşlar bakın alttan ve üstten daralma yapması. Bu da önümüzdeki günlerde sert bir hareketin habercisi olma ihtimalini arttırıyor. Bu da aklımızın ucunda bulunsun arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulut olumsuz, Bollinger Bandı olumlu dedikten sonra gelelim hemen hacmimize. Hacim bize ne diyor? Bakalım bir şeyler ifade ediyor mu? Hacimimiz arkadaşlar 10 günlük ortalama hacim şu bölge için bakıyorum ben dipteki 47 bin lot. Fiyat yükselmiş 48 bin. Yani çok cüzi bir artış olsa da hacimde arkadaşlar yukarı çıkarken bu da bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz ama net bir şekilde tam da destekliyor diyemem. Yani 48 bin arkadaşlar olup da 60-70 bin olsa tamam diyeceğim ama yani 48 bin liradan gelip 48 bin küsürler olması bizim için biraz da hani soru işareti aklımızda tutuyor ama neticede olumlu mu arkadaşlar? Evet. Fiyat hacim grafiği olumlu. Bollinger Bandı olumlu ama Ichimoku bulutu şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor ama olumlu olma ihtimalini arttırıyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.